and susuz kaldı bağım kurudu toprak Milliyetçi Hareketin banisi Türk dünyasının lideri büyük devlet adamı başbuğumuz Alparslan Türkeş'le gerçek sevdasına büyük sevdasına yolculuk o, koca bir ömrü, o büyük kufra doğru koşarak geçirmişti. Ve o, muslata ermişti. Aylardan Nisan'dı. Yer demir, gök bakırdı sanki. Buz gibi bir hava kaplamıştı ortalığı. Toprak çatayazdan çatlamıştı. Semalar delinmiş gibiydi. Rahmet gözyaşları sessiz bir hıçkırık taşıyordu. Yeşil morarmış, kuşlar duadaydı. Ve milyonlarca ülkücü yüreklerine dayanılmaz bir sızı yükleyip yollara koymuş. Üstümüzde süzülen ışık kanatlı Şahin, bilinmez hangi ufku seçecek durmak için. O sonsuz ufuklara doğru giden güneşin ardından akıyor, akıyor, akıyor. Nice sonsuz ufuklara doğan güneş doğu bir alevdi, bir ummandı, deryaydı. Yiğitti, yürekliydi, sevdalıydı. İnsandı, duyguluydu, vefalıydı. O bir devlet adamıydı, yüzyıla damga vuran. O milli bir kahramandı, ardından milyonlarca ordu bırakan. Türk milletinin umudu, milyonların başvuruydu. Dünyada eşi görünmeyen bir ihtişam vardı o gün Ankara'da. Bugüne kadar hiçbir heykel tıraşın resmedemediği bir insan Hiçbir edibin dile getiremediği bir manzara. Milyonlarca insan gözyaşıyla duadaydı. O kahredici tipi bile engel olamamıştı kurban olması insanların yürek koyuşuna. Abdest suları gökten inmişti. Toprak seccadeydi kar beyazı yüreklerin yangınını karlar bile söndüremedi de yanık kokusu kapladı Ankara semalı. Göz Gözyaşlarına gıpta etti yağmurlar. Melekleri kıskandırdı göğe yükselen Fatiha. Ve bakır renkli toprakta milyonlarca kar çiçeği açtı kar beyazı renkli. Gül yüzlüler, ceylan gözlüler, ülkeye gönüllüler, çat ayaza meydan okudu meydanlarda. İkindi havasının ağırlığında zamanın kelepçelerine sevda yüklemişlerdi. Kalbe akıtılan saklı bir gözyaşı misali umut koymuşlardı geleceğe. Sensizliğin sessizliğiyle haykırıp gözyaşlarına yüklemişlerdi çığlıkları. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden yiğit, her biri bir başka aydınlığa. Karanlığa uzanmış ışık gibiler duygu saatlerinde yazılmış şiir misali. Hoyrat gibi ama uysal. Boran gibi ama yağmur bereketinde. Tarih gibi ama yarından daha taze. Onlar son yolculuğa uğradıkları başbuğun arslanlarıydı. Bu milletin gülleriydi. Ve kara sevdanın ülkücüleriydi. Mevsim onlara dönüyor, ufuk onları çağırıyordu. Ve onlar yemin ediyordu sanki o gün üstüne başbuğlarına layık olacaklardı. Ülkücü hareket kimliğini yitirdiği başbuğuyla bulmuştu. Engin bir kültürü, 5000 bin yıllık devlet geleneği vardı. Vizyonu ve misyonu da vardı. İşi zordu ama onlar zoru severdi. Şansı şanssızlığı gibi görünüyordu. Bu hareketin her ferdi yetkin, her neferi lider vasfıyla yetişmişti. Ama bu davada her nefer bir lider, لیدر به بیر نفر تر انسان Puslu havada Toplandı Ankara'da Giden Elbet içine Milyonlar Sarpada Giden Elbet içine Milyonlar Sarpada Yandı yürekler Yandı Yağım kar çekleri yan karile Milyonlar biraz daha, bir arzda diyor başvular ölmez. Milyonlar biraz daha, bir arzda diyor başvular ölmez. Başvur